Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Şimdi kalpteki en a'la, yani en üstün nedir kalpte yerleştirmemiz gereken? Allah'ın birliğini yerleştirmemiz gerekir. Allah, la ilahe illallah. Budur. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el imanu bid'un ve sittune şu'be. İman altmış ve kusur şubedir. A'laha, onun en zirvedeki kavlu la ilahe illallah. O işte bak burası. Kavlu la ilahe illallah. En üstünü kalplerimizde biz sürekli la ilahe illallah ve Allah. Onun eskarını sürekli kalbimize yerleştir. Bunun maksat nedir? Allah'tan başka ilah olmadığına ve ne diyorsa doğrudur ve onu yaşamak gerekli. Neden de bizi alıkoyuyorsa doğrudur, ondan da sakınacağız. La ilahe illallah. Ve ednaha imatatul eza anit tariki. Ve en aşağısı ise yoldan bir çöpü almaktır. Şimdi burada imana baktığın zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam altmış ve kusur diyor. En üstünü senin eskar ve evratla meşgul edip o nurlandırman, ama diğer taraftan diğer taraftan ta yoldaki bir çöpü kaldırmaya kadar da ne yapacaksın? İmanı meşgul edeceksin. İmanı meşgul edeceksin. Yani burada sadece iman etmeyle kalkmıyoruz, kalmıyoruz. Aynı zamanda yapmamız gerekenleri de yapmak zorundayız. İmanın emrettikleri var. Allah'ın emrettikleri var. Onun için لَوْ فُتِحَ لَكَ بَابُ التَّوَدُّدِ مَعَ اللّٰهِ لَرَأَيْتَ الْعَجَائِبِ. Şimdi burada teveddüt, yani kalpte kalbin yakini neyledir? La ilahe illallah. Kalp yakini elde etti. Yakin. La ilahe illallah. Veyahut da Allah, bu yakindir. Bir de teveddüt. Bir de muhabbetle veyahut yapmamız gereklilikle imanı kuvvetlendirmemiz gerekir. Allah'ın bize sevdirmesiyle, Allah'ın bize yapın demesiyle elde edeceğimiz imani dereceler var. Onlar da bizi Allah'a ne yapıyor? Ulaştırıyor, kavuşturuyor. İşte onlardan diyor ki لَوْ فُتِحَ لَكَ بَابُ teveddüdi, eğer sen gerçekten sevgi ve muhabbetin kapıları sana açılırsa bazı amellerde ha, la ra'aytel acayip, çok garip şeyler görürsün. Allah Teala sana dereceler veriyor. Mesela rak'atani fi cevfil leyl. Teveddüdün. Mesela gece kalkıp efendim iki rekat teheccüd namazı kılmak, Allah'a yaklaşma ve bir teveddüdür, bir muhabbettir. Sana verdiği bir derece vardır.
İyadetukel merda. Mesela senin efendim bir hastayı ziyaret etmen teveddüdün. Hasta ziyareti. Hatta biraz önceki hani dedik ya e, imatatül eza. Bir yoldan bir çöpün kaldırılması. E, mesela zaten süre biraz önce sonra gelecek o şekilde. Aha, e, bu nedir? Sadakadır. Seni bir Allah'a yaklaştırıyor. Mesela bir de hasta olayında da bakıyorsun. Ben bir iki hadisle sadece bunu geçiştireyim. Ondan sonra anlarsınız. Mesela e, an Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal yekulullah azze ve celle yevmel kıyame ya ibni Adem maridtu felem teudni. Kıyamet gününde Allah Teala herhangi bir kula ya ibadi, ey benim kullarım, ey benim kulum, ben hastalandım, sen beni ziyarete gelmedin. Ben hastalandım, sen beni ziyarete gel gelmedin. Allah hastalanır mı? Mümkün değil. Ama onu da merak ediyor, soruyor. Kale ya Rab keyfe avettuke ve ente rabbul alemin. Nasıl seni ben ziyaret edebilirim ki? Yani nasıl sana sana efendim böyle bir hal olur ki ben seni ziyaret edeyim? Halbuki sen alemlerin Rabbisin. Evet. Ve yekulu ama alimte enne, değil mi? Evet. Ama alimte enne indi
عبدي فلان، عبدي فلانا.
ha abdi fulan enne abdi akul hada. Evet. Ama alimte enne indi indi abdi fulanen marida felem teudhu. Benim falan kulum hastalandı ve sen onu ziyaret etmedin. Velev uttehu, eğer sen onu ziyaret etmiş olsaydın levecetteni indehu. Subhanallah. Şimdi geliyoruz. Soruyor ya Rab, ey Rabbim, keyfe avettuke, ben nasıl seni ziyaret ettim? Ve ente Rabbul alemin, sense alemlerin Rabbisin. Feyekul, o der ki ama Allah Teala diyor. Ama alimte, bilmiyor musun ki inne indi, benim muhakkak yanımda var fulanen. Enne abdi fulanen. Leyse indi. <laughs> İnne abdi fulanen, benim falan kulum. Enne abdi fulanen, benim falan kulum.
Herhangi bir kul marida, hastalandı. Felem te'udhu, ve sen onu ziyaret etmedin. Benim bu falan kulum hastalandı ve sen onu velev uttehu, eğer sen o hastayı ziyarete gitmiş olsaydın levecetteni indehu. Bakınız burası çok önemli. Bir hasta ziyaretinde Allah Teala sen beni niye ziyaret etmedin? Onu, o hastayı kendisine ne kadar yakın kabul ediyor. Ve sen onu hastayı, o hastayı ziyaret etmeyle ne kadar ona yaklaşıyorsun. Birebir kendisini ziyaret ediyorsun. O ecri, bunun için bu kadar yavaş gidiyorum. Çok önemli burası. Demek ki yapılan her amelde bizim öncelik vermemiz gereken nedir? Sanki sanki orada orada Allah var ve ben ziyaret ediyorum. Müşakkas etmiyoruz. Müşekkel de etmiyoruz. Haşa ve kella. Ama ecrin bizim için tamamen var olduğuna kanaat getirerek onun yanına gidiyoruz. Onun için evet, inne abdi fulanen marida felem ta'udhu, benim falan kulum hastalandı ve sen onu ziyaret etmedin. Velev uttehu levecetteni indehu, eğer sen onu ziyaret etmiş olsaydın beni yanında görürdün. Beni yanında görürdün. Gitmedin. O zaman bu da bizim için nedir? Bir imani mertebedir. Bir kalbi derecedir. Kalbi derece. O nedenle diyor ki iyadetukel marda teveddüd. Salatuke alel cenaiz. Bir cenazeye ittiba ediyorsun. Teveddüdün. Es-sadakatu alel mesakin. Miskinlere, fakirlere ne yapıyorsun? Sadaka dağıtıyorsun. Teveddüdün. Bunlar hepsi teveddüttür. Hepsi vıd olarak Allah'a kalbinde efendim taşımak ve yaklaşmaktır. İ'anetuke li ahikel muslim. Teveddüdün. Bir Müslüman kardeşin zora girmiş ve sen ona yardım ettin. Men kana fi avni ahihi kana Allahu fi avnihi. Kim Müslüman bir kardeşinin yardımında olursa Allah da ona yardım eder. Evet. Burası mı? Li ahike Müslüman teveddüdün. İmatatukel eda anit tariki. Biraz önce hadisi söyledik. Teveddüdün. Senin yolda herhangi bir çöpü kaldırman, bir şeyi kaldırman nedir o da? O da teveddüttür. Evet. Velakin. Şimdi velakine geldik. Bütün bunlar bizim yapmamız gereken fiili amellerle beraber elde ettiğimiz derecedir. Lakin bunları yaparak velakin es-seyful matruh, aslında keskin olan kılıç he, yahtacu ila sa'id, bir bileğe ihtiyaç duyar. Keskin ne? Bilek nedir? Bütün bunlar keskin bir kılıç. Bu yaptığın hasenatlar, güzellikler, teveddütler keskin bir kılıç. Ama bunun ihtiyaç duyduğu bir ne vardır? Bir bilek vardır. وَلَا عِبَادَةَ أَنْفَعُ لَكَ مِنَ الذِّكْرِ.
Hiçbir ibadet zikirden daha senin için evla değildir. Hiçbir ibadet zikir çünkü muhassas billah'tır. Aha, tamam mı? لِأَنَّهُ يُمْكِنُ الشَّيْخَ الْكَبِيرَ وَالْمَرِيضَ الَّذ۪ي لَا يَسْتَطِعُ الْقِيَامَ وَالْرُكُوعَ وَالسُّجُودَ. Çünkü o kendisinde saklar neyi? Büyük bir şey. Hatta efendim ihtiyar yaşamı, efendim kendisi ihtiyarlanmış birisinin bütün özelliklerini kendisine saklar. Veyahut da o hasta ki ne efendim kıyama ne de ruku'a ne de... Burada ne kastetti? Yani, yani eğer gerçekten bütün bunları yapmayla, salih amelleri yapmayla ehli ezkar evrat olmazsan sen burada gizli kendisine saklı olan bir değeri kaybetmiş oluyorsun. Nasıl ki efendim bir şeyh veyahut da bir hasta bu efendim ruku'u sucudu yapamaz. Efendim bütün o gizlilikleri kaybetmiş. Sen de efendim kendinde efendim neyi kaybetmişsin? O ezkarullahı, o efendim kalpteki nuru, o Allah'a sana ulaştırıcı değeri kaybetmişsin. Onun için sana düşen ne yapmaktır? Kalbini Allah'tan hali etmemektir. Evet. Bundan dolayı وَاعْلَمْ أَنَّ الْعُلَمَاءَ وَالْحُكَمَاءَ يُعَرِّفُونَكَ كَيْفَ تَدْخُلُ اِلَى اللّٰهِ تَعَالَى. O zaman gel böyle nefsine aldanma, boşa çabalama, dünya seni aldatmasın, nefsin seni aldatmasın, insanları efendim böyle onlara sana olan iltifatı seni aldatmasın, şımarma, bil ki seni kurtaracaklar vardır, sana destek verecekler vardır, sana yardımcı olacaklar vardır. Nasihatlarla, sohbetlerle, tembihlerle, uyarılarla nasıl bir çocuk anne babasına ihtiyacı varsa bir toplumun da hakim yani akıllı ve alimlere ihtiyacı vardır. Hikmet sahibi ve ilim sahibi insanlara ihtiyacı vardır. Bir toplum, bir toplum hikmet ve ilim sahibi insanlardan uzak düşerse o toplum kaybeder. Onun için ve alem bilmiş ol ki ennel ulema vel hakema, alimler ve hikmet sahibi insanlar ki onlar da alimlerdir. Yani ehli irfan yuarrifuneke, sana öğretirler, sana hayatı öğretirler, sana ahireti öğretirler, sana Allah'ı öğretirler, sana menfaatını ve güzelliklerini öğretirler. Bu da neyin neyin ölçeğiyle? Keyfe tedhulu ilallahi teala. Sen nasıl Allah'ın rızasını kazanabilirsin?
Dünyanla nasıl Allah'ı kazanabilirsin? Ve hayatınla nasıl Allah'ı kazanabilirsin? Allah'ı kazanan dünyası da mutludur. Saadetü dareyn, ahireti de. Dünyayı efendim, dünyayı kendisine ilah edinenler kaybetmişlerdir. Ama dünyayı kendisine köle kabul edenler, Allah'ı kendisine ilah kabul edenler, onlar kazanmışlardır. Onun için dünya hayr-ı matiyyedir. Yani en güzel binektir. Ona bineceksin, nereye varacaksın? Allah'a gideceksin. En güzel binektir. Bineceksin dünyaya, nereye gideceksin? En hızlı seni vardır cennete gideceksin. Bineceksin dünyaya, Allah'ın rızasını kazanacaksın. Onun için bizim için eğer biz dünyayı kendimize, o zaman biz onun ne olacak? O bize binecek ve bizi istediği gibi kullanacak. Allah-u Teala sizlere ve bizlere dünyada Allah'ı ve Resulullah'ı yaşayabilmeyi nasip etsin inşallah Teala. Allah dostlarından bizi ayırmasın. Kalplerimizi kendi ezkarından mahrum etmesin inşallah Teala. Haramlardan bizi muhafaza etsin. Helallarla tezyin olmuş bir hayat bize nasip etsin inşallah Teala. Ve Allah hepinizi muvaffak olsun, muvaffak etsin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alamin. İ ravdatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatuna kiram el Fatiha.